Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
1 kilogram kuşbaşı et, 200 gram kornişon turşu, 100 gram biber, 100 gram margarin, 100 gram kaşar peyniri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 adet domates, 5 adet karışık biber, 2 adet kuru soğan, 1 adet havuç, 1 adet patates, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da pul biber. Bu listeyi siz hazırladınız.
<laughs> Ben hazırladım.
<laughs> Evet, siz sormadan ben hemen söyleyeyim dedim.
<laughs> Evet.
Bu listeyi siz hazırladınız tabii ki. Ben hazırlamadım.
Evet, ben hazırladım.
Ama inşallah yemek yaparken size yardımcı olacağım.
Tamam, o zaman şöyle ilk önce
Bu listeyi yani büyük yorgunlukla hazırladığınız belli, böyle say say bitmiyor.
say say bitmiyor. Şimdi yine sevgili izleyicilerimiz şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği, rüyasından gördüğü, sayıkladığı robotumuzdan <laughs> şöyle robotumuzdan güzelce bir yemeğimizi yapacağız.
Abdullah Usta'nın da yedek parçası.
Bugün sufi tabağımızı şöyle robotumuzun içinde yapalım. İlk önce şöyle
Bir de ben şimdi sufi tabağı, neden sufi? Bu yemeğin adı sufi.
ya bugün Rahmi özel oldu.
Rahmi Bey özel mi gerçekten?
Rahmi Bey özel oldu bu yemek.
Aa, evet. O zaman Rahmi Bey'in sanatından ilham aldınız.
Evet.
O
Allah razı olsun.
Biliyorsun gidecektik, gidemedik.
şekilde ismini.
Onun için dedik ki şöyle bir gönlünü alalım dedik.
Evet, o da güzel bir şey.
Ona mahsus bir yemek olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Hakikaten çok ince düşünmüşsünüz.
Şimdi az önce Ramazan'dan bahsedildi. 2 hafta kalmış. Biz de tabii günlerin nasıl geçtiğini bilemiyoruz.
Aynen öyle.
Aşkla, muhabbetle geldiği için. Şimdi erenlerden biri dergaha giriyor. Diyor ki erenler Ramazan geldi, haberiniz var mı diyor. Bir tanesi diyor ki oradan dervişin biri, mübarek 11 ay ne çabuk geçti diyor. <laughs> Evet efendim.
Ya. <laughs>
Mübarek 11 ay ne çabuk geçti, Ramazan geldi. Biz inşallah her ayımızı, her günümüzü mübarek bilirsek inşallah.
Evet, inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. Rabbim hakikaten o bilinçli olmayı nasip etsin bizlere.
Amin.
Ne yaptık? Robotumuza yağımızı koyduk.
Koyduk.
Üzerine de 1 kilogram kuşbaşı etimizi, dana kuşbaşını koyduk.
Etlerimizi ilave yaptık.
Bunları güzel bir şekilde kavuracağız.
Elhamdülillah.
Sonrasında ustamız şu an bizlere iri iri böyle, evet, kuşbaşı şeklinde bizlere soğan doğrayacak.
Soğanı büyük kuşbaşı şeklinde. Evet. Soğanları doğruyoruz. Sevgili izleyicilerimiz gördüğü gibi şöyle.
Evet, 2 adet kuru soğan iri iri doğranmış olacak.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz ilk önce ne yapıyoruz? Önce etlerimizi güzelce robotumuzda kavuruyoruz.
Kavuracağız.
Kavurduktan sonra soğanımızı içine ilave yapacağız.
Evet.
Onlar kavrulurken onun üzerine havuç, ondan sonra patates, ondan sonra kornişon turşu ve salamura biber koyacağız. Ondan sonra bir yemek kaşığı kadar da salçamızı koyacağız. Güzelce yemeğimiz pişecek az bir şey suyla ve en son aşama olarak da üzerine bir 100 gram kadar kaşar peyniri ilave yapacağız. 5 dakikada yemeğimiz pişecek. Ondan sonra servis yapacağız ve çok güzel de bir yemeğimiz oluyor.
Evet sevgili dostumuz Abdullah Ustamız. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Bize bir anlatın bakalım.
Evet, bir anlatalım.
Etlerimizi şu an kavuruyoruz.
Şimdi güzelce etlerimizi sevgili izleyicilerimiz, robotumuzda etlerimizi güzelce gördüğünüz gibi hemen çabuk kavruluyor. Hemen yemeklerimiz çabuk pişiyor. Etlerimizi bir güzel kavuracağız. Üzerine soğanları ilave yapacağız. Ondan sonra havuçları ilave yapacağız. Ve kavurma devam edeceğiz. Ondan sonra salçamız ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. Az bir şey suyumuzdan ilave yapacağız. Güzelce yemeğimiz kaynadıktan sonra üzerine salamura biber, ondan sonra kornişon turşu ve domates biber de ilave ettikten sonra bir 5 dakika daha kavrulacak. Yemeğimiz tam pişme kıvamına geldikten sonra üzerine bir 100 gram kadar da kaşar peyniri ilave edeceğiz ve yemeğimiz hazır olacak.
Evet, çok güzel anlattınız.
Harika bir yemek.
Gerçekten harika bir yemek olacak. Abdullah Usta'nın sufi tabağı. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi havalar ısındı dedik ki hep böyle işte yemekler pişiyor. Dedik ki şafak 14. Neye 14?
Evet.
Ramazan'a da 14 gün kaldı.
Ramazan 14, evet.
Rabbim tabii sabrını veriyor ama hakikaten bu sıcaklarda susuz nasıl dayanacağız? Yemek yemeden durabiliyoruz yine.
Evet, yemek yemeden durabiliyoruz ama susuz.
Ama susuz duramıyoruz. Allah sabır versin, ne diyelim.
Ama Cenab-ı Hak oruç tutanların yardımcısıdır yani.
Gerçi tabii yardımcısıdır, doğru. Bir de sahura kalkmadan oruç tutanlar var. Tembel olanlar varmış. Hele ben duydum özellikle.
<laughs> Var var. <laughs> Görüyorsun değil mi?
Öyle tembellik yapıp da uyuyayım daha iyi. Açlıktan bayılsam da susuzluktan dilim damağım kurusa da önemli değil diyen var.
Tamam Ayşegül. Tamam. Alacağınız olsun ablam. Yani hiçbir şey size söylemeye gelmiyorsun.
<laughs>
Yani hiçbir şey ben evet öyle sevgili izleyiciler, ben biraz
Geçen sene Ramazan'ı Abdullah Usta aç, susuz,
<laughs>
<laughs> evet.
büyük bir sevapla, <laughs> daha çok sevapla <laughs> sen tutmuşsun.
Eyvallah.
Gerçi ben iftar yemeğini yedikten sonra işte saat 11-12 bir çay içiyordum ve yatıyordum. Bir daha da kalkamıyorum. Uyuduğum zaman biraz benim uykum biraz ağırdır. O onu şey yapıyor. Ama çok şükür hakikaten yemeklerin içinde olmamız, yani yemeklerle haşır neşir olmamız.
Ama Ramazan-ı Şerif'in
Ama zerre kadar sevgili izleyiciler yemek benim aklıma gelmiyor. Yani yemekle benim hiç aram iyi değil.
Çay.
Evet, ben çay, sadece çaysızlık beni biraz yoruyor. O da insan belli bir süreden sonra
yani
Ya evet, biz ne yapacağız çay içmeden var ya, çay, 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 aynı serum gibi.
alışıyorsun.
<laughs> Aynı derler ya böyle.
Evet.
ama Ramazan-ı Şerif'in bize vermiş olduğu bir güzellik var yani, değil mi?
Yakında tabii ki o çok farklı.
Mesela sahura kalkmamız, iftar yapmamız yani o kadar güzel ki.
Aynen öyle. Şimdi bakın böyle hani bize söylerken basit geliyor ama o kadar bir coşkuyla geçiyor ki, meşgaleyle geçiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Güzel uğraşlar bunlar.
İçinde bir muhabbet var, bir aşk var.
Muhabbet var, kesinlikle öyle. Bir de hep böyle hani ne kadar doğru bilmiyorum da radyo programlarını biraz fazla da dinliyorum ben özellikle. Şimdi tabii işimiz yoğun artık. Önceleri ne yapıyorduk? Özellikle sahura kadar oturuyoruz, sahurumuzu yapıyoruz. İşte sabah biraz daha geç uyanırız diye vaktimizi öyle dolduruyorduk ama bu sene öyle bir şansımız yok. Erkenden kalkacağız tabii ki. Saatlerimizi kuracağız. Sahura da uyanmak zorunda kalacağız. Uyanıyorduk da yani yatmadan en azından yemeyeceğiz.
Sene şimdi Ramazan'dan bahsedince bir şey benim aklıma geliyor.
Tabii tabii.
Sene 92-93 işte İstanbul'da daha yeni gelmiş. O zaman da işte o ilkokulda çıktı, bir iki sene sonra gurbet hayatı başladı bizim için. Yemekhanede çalışıyoruz. Ramazan oruç tutacağız arkadaşlarla beraber. Bizim arkadaşlar kalkıyorlar.
Kahvaltı falan her şeyi hazırlıyorlar. Bir de onlar diyor ki yumurta haşlayalım diyorlar. Tencere çaydanlığın içinde, sahurda, tabii sahurda
Evet, sahurda. Sahur hazırlığı.
Evet.
hazırlık yapıyorlar. Yumurta haşlayalım diyor. Tabii biz de o zaman bekar evinde kalıyoruz. Küçük bir tüp var, tüpün üstüne koymuşlar. Ben de uyuyorum. Bir baktım ki bir ses geliyor ya. Dedim Allah Allah nedir yani, ben de hakikaten o kadar uykum ağır olmasına rağmen şey yapıyorum. Şöyle gözümün bir tanesini açtım. İnan ki baktım ki yumurtalar böyle tavanda şey yapıyor. Şey koymuşlar. Tencere, demliğin içine su koymuşlar. Yani öyle bir kaynamış ki demliğin içinde su kalmamış, yumurtalar hep patlıyormuş.
Eyvah eyvah.
<laughs> Tabii ben <laughs> baktım yumurtalar böyle havalara uçuşuyor.
Aa, olur olur tabii yani.
Ondan sonra kalktım, şeyin altını kapattım. Ben biraz evet uykuda <laughs> yok yere geliyordu zaten.
Tavandan aldınız mı yumurtaları? <laughs>
Ramazan-ı Şerif'i en güzel yaşadığım yerlerden biri benim İstanbul'dur.
Evet.
Yani şu anda Ramazan'ın en çok yoğun yaşandığı yerlerden biridir Üsküdar.
Doğrudur.
Üsküdar'ın Selamsız kenti var. Orada benim dostlarım var.
Doğrudur.
Şu anda bizi izliyorlar. Sevgili Ömür Coşkundere Efendimiz büyüğümüz. Sahurda böyle neyzen kardeşlerimiz ve ritimlerle ilahiler söyleyerek böyle o mahalle bizi dinliyor. Böyle bir muhabbet, bir aşk oluyor.
Ne kadar güzel.
Sahuru sokakta yapıyoruz.
Evet.
Evet, az önce dedim ya Ramazan-ı Şerif'in bize vermiş oldu.
Muhteşem. Zaten biliyorsunuz İstanbul'da Eyüp Sultan geleneği var. Ne kadar güzel.
Tabii tabii, evet.
Evet aslında o gelenek çok güzel biliyorsun aslında onu örf adet, evet.
Ondan sonra aynen öyle Sular Vadisi'nde güzel programlar yapılıyor.
İnşallah sizi Ramazan'da yani bir gün sahura bekliyoruz Üsküdar'a.
Ondan sonra İnşallah, inşallah gelmeye çalışırız.
İnşallah, inşallah.
Neden olmasın?
Evet sevgili izleyicilerimiz, şöyle etimizi kavurduk. Bir güzelce üzerine soğanları da ilave yapıyoruz. Kavurma devam ediyoruz. Şöyle.
Evet, soğanlarla etler kavrulacak.
Evet.
Sonrasında Abdullah Usta'nın sufi tabağına devam edeceğiz. Tabii ki bu kadarla bitmiyor. İçerisine çok güzel yine sebzeler girecek.
Sebzeler girecek.
Havuç koyacağız, patates koyacağız. Ondan sonra salamura biber koyacağız, kornişon turşu koyacağız. Çok güzel bir tava olacak aslında bu tava gibi.
Evet aynen öyle tava gibi.
Harika olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki.
Tamam.
Evet ama Ramazan'da ne yapacağız Abdullah Usta? Söz ver. <laughs> Çocuklar şimdi çocuk programları yapıyoruz ya cumartesi pazar günleri geliyorlar buraya. Evet diyorum ki yemek ayırıyor muyuz? Anne babalar, annelerinizin yaptığı yemeği ayırıyor musunuz? İşte kimi diyor ki ayırıyorum, kimi ayırmıyorum. Söz ver diyorum, ayırmayacaksın. <laughs> Ben de ustadan söz ver diyorum. Sahura kalkacaksın usta.
Ya şimdi hayır o değil, ben söz veremem çünkü ben inan ki uykum biraz ağır olduğu için şey yapamıyorum.
Söz ver usta. <laughs>
Evet.
Annenin hazırladığı sahuru yiyeceksin. Robotumuzda şu an yemeğimizi pişiriyoruz. Etlerimizi güzel bir şekilde kavurduk.
Evet.
Soğanlarımızı üzerine ilave ettik. Onlar da kavruldu. Sonrasında havuçlar ve tabii ki baharatlarla şu an birleşiyor yemeğimiz.
Havuçları ondan baharatlar ilave yaptık. Evet. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi etlerimizi güzelce kavurduktan sonra üzerine soğanlarımızı ilave ettik. Ondan sonra güzelce kavurduk. O havuçları da ilave ettikten sonra tuz, karabiber, pul biber ve az bir şey de şöyle kekik verdik. Ve karıştırmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ve şimdi şöyle az bir şey de evet.
Evet, listemizi saymıştık zaten. Arkadaşlarımız zaman zaman da ne yapıyorlar? Malzeme listemizi alttan geçiyorlar zaten. Kaçırdığınız bir şey varsa oradan not edebilirsiniz. Bugün güzel bir yemek yine.
Evet.
Abdullah Usta'nın sufi tabağı ve Ne yaptık?
Evet.
Şimdi de salçasını ilave ettik.
Şimdi salçasını ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz salçayı biraz fazla kavurmamız lazım sevgili izleyicilerimiz. Niye fazla kavuruyoruz? Çünkü biliyorsunuz yemeklerimiz fazla salçamızı kavurmadığımız zaman midemize yanma, ekşime gibi sıkıntılar olur.
Evet, Rahmi Bey midesi ekşiyormuş, yanıyormuş.
Evet, benim mide rahatsızlığım var 2 yıldan beri.
Evet. Onun için salçayı biraz fazla kavurman lazım. Karabiberi hiç kullanmaman lazım.
Zaten şimdi öyle değil mi?
Hocam yani bir de işin aksi tarafı ben yemek yapmasını bilmiyorum yani. <laughs> Siz salçayı karıştırın
O zaman
Yoksa mideniz açlıktan mı bu hale geldi?
diyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Anneme seslenelim buradan yani.
Evet, Rahmi Bey gurbette yaşıyor aslında.
evet.
Değil mi? Annenizden ayrısınız.
Yani pek gurbet diyemeyiz ama yani çünkü yok Manisa'da Kırkağaç'ta.
Anneniz İstanbul'da mı? İşte Manisa'da, yani siz de İstanbul'da ikamet ediyorsunuz.
Kırkağaç'ta annem. Ama zaman zaman gidiyorum Kırkağaç'a.
Ama ne kadar gidip gelseniz de yani gurbetliğin suresi
Size ne zaman üzüm getireceğim?
Kavun hocam. Kavun iyi.
Ama Manisa'nın biliyorsun üzümü çok meşhurdur.
Evet, Saruhanlı ve Alaşehir'de üzüm çok.
Evet.
Kırkağaç'ın da kavunu meşhur.
Kavunu meşhur.
Malumunuz bilirsiniz.
o, ama tam da zamanı yani. İnşallah kavunları.
Kırkağaç'ta dostlarımız şu anda bizleri izliyorlar. Onlara da sevgi ve selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Evet, aynen öyle. Bizden de sevgi selamlar olsun. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi harika bir yemeğimiz oldu. Ve şöyle robotumuzun kapağını da kapatıyoruz. Yavaş yavaş yemeğimiz pişsin.
Evet, pişmeye bırakıyoruz.
Evet.
Şimdi pişecek. Daha sonrasında patateslerimizi ilave edeceğiz. Üzerini her zaman bakın ne kadar güzel biberle süsleyeceğiz.
Evet şöyle bir
İnşallah sonrasında salamura biber ve kornişon turşuları da kullanacağız. En sonda evet içine ilave edeceğiz ve Abdullah Usta'nın Sufi tabağı bugün Rahmi Bey'e özel hazırladığı, adının ondan
içine ilave yapacağız. Evet.
Hocam acaba bu yemek sufilerin yediği yemek mi?
esinlendiği.
<laughs> Yani olsa
Evet.
Aynen öyle.
gerek. Değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Eyvallah.
Ne yapalım, ben de size çay doldurayım, sonra ikinci yemeğimize geçelim inşallah.
Tamam. Evet, aynen öyle.
Çay içmeden duramıyoruz.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi önce soğanlarımızı bir güzel kavurduk. Ve etlerimizle beraber kavrulan soğanlarımızın üzerine havuçları ilave yaptık. Tuz, karabiber, pul biber ve az bir şey de kekimizi içine ilave ettikten sonra salçamızı 2 yemek kaşığı kadar da salçamızı içine ilave ettik. Ve bir 5 dakika kadar güzelce kavurduktan sonra suyumuzu verdik. Şu anda yemeğimiz robotumuzda güzelce pişiyor. O pişerken biz de ayrıca ne yapıyoruz? Şöyle yemeğimizin içine ilk önce biraz şöyle biberimizden bir adet kırmızı, 2 adet de yeşil biberimizden de güzelce şöyle bir doğrayalım. Onu da içine ilave edeceğiz. Ve bir adet de domatesimizi de içine ilave edeceğiz. Ve ondan sonra güzelce
Ne kadar güzel bir şiir ya.
Aa,
Alabilir miyim?
yemeğimiz pişene kadar
tabii ki.
bir kapağını açabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Çayın rengi güldendir. <laughs>
Aynen öyle ya. Harika bir şiir ya.
Evet.
Evet.
Okuyacağım ben bunu ya eğer müsaadeniz olursa.
Çay dolduracağım, sonra çay şiirini okuyacağım. O kadar güzel sözleri var ki böyle gözümü alamıyorum.
Yani bir çaydan neler çıkmış yani, değil mi?
Bir çaydan neler çıkmış?
Evet.
Bir çay sevdasından, bir çay muhabbetinden.
Demek aşıklar yazınca demek ki, değil mi?
Aşıklar yazınca aşık, aynen öyle, aynen öyle.
Evet. Aşkla yazıyor.
Bu arada yemeğimize patatesimizi, biberlerimizi ilave ettik.
Patatesle ilave yaptık. Evet. Şöyle güzelce bir pişime bırakıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Harika bir şekilde görüyorsunuz robotumuza birbirinden değişik, birbirinden enfes yemekler yapmaya devam ediyoruz. Şöyle 2 adet de domatesimizi güzelce doğrayacağız.
Aa.
Onu da içine ilave ettikten sonra ondan sonra diğer malzemelerin doğramasına geçeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Afiyet olsun. Usta buyurun usta.
Teşekkür ettim.
Şimdi ben size böyle bu çayı verdim ya, böyle bir merasimle güzel bir şiir okuyayım size çayınız üzerine.
Tamam.
Evet.
Evet, ne kadar güzel bakın. Der ki, çayın rengi güldendir, doldurması sizdendir. İçin aşıklar için çay sahibi bizdendir. Demlik boyun eğmezse, yarın eli değmezse, neyleyim ben şarabı, çay tadını vermezse. Güzel,
Güzel seven uşakız.
güzel seven uşak kız, iç ezelden çay yaşız.
Ta ezelden çay yaşız.
Evet, biraz benim yazım değil, bozmak istemedim ama kusura bakmayın.
Evet. Estağfurullah.
Çaydan zevk almayanın demi ah ile vahtır. Bu meclisin meyi çay, dostlar bekler iyi çay. Demi gaflet olmasın, olsun tevhide maya.
Eyvallah.
Kalkar kalbin kasveti, gel al ondan hikmeti.
Hikmeti.
Ol tatlı şeker dahi, çayda buldu vahdeti.
Eyvallah.
Çaydan mana zikirdir, içer iken fikirdir.
İçerken fikirdir.
Çayı abdestli içmek, mürşidin telkinidir.
Telkinidir.
Ne kadar güzel sözler gerçekten.
Evet, evet, evet.
Yani yazanın ellerine sağlık.
Demek ki evet.
Bir çay bu kadar güzel anlatılabilir mi? Harikasınız gerçekten, muhteşem.
Bunu bir derviş yazmış olsa gerek yani.
Evet, evet, gerçekten öyle.
Ancak bu kadar güzel yazılabilir.
Benim gibi bir çay sevdalısı yazmıştır onu, <laughs> değil mi? Benim gibi bu kadar çok
Sizin gibi çay
Ama
evet.
sevdalılarına yazmışlar.
Karadenizli olduğu belli. Orada diyor ki güzel seven uşakız diyor. Yani biliyorsunuz ki Lazlara uşak denir genelde.
Ya evet. <laughs>
İnşallah.
Vallahi biz bol bol çay içiyoruz.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle. Yani programımızı izleyen varsa diyecekler ki bunlar artık <laughs> hele yabancı devletlerde izleyen varsa sürekli çayın tanıtımını yapıyoruz. Yani ülkemize katkı bu, bilmiyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bütün malzemelerimizi kullandıktan sonra şöyle 200 gram da kornişon turşuyu yarım jülyen, şöyle jülyen şeklinde güzelce bir doğruyoruz.
Patatesimizi ilave ettik. O şimdi yavaş yavaş pişerken biraz da biber, 3 tane biber, bir de adet kırmızı biberimizi de içine ilave ettik. Ondan sonra
Kornişon turşuyu alır eline, doğrar durur habire. <laughs> De ben şiir yazayım ustaya.
Evet, yeni şiirler yolda.
Kapya bibersiz yemek yapmaz. Al kırmızılar durur karşında. Biraz böyle şey oldu ama <laughs> ya biraz daha geliştirmem lazım.
Evet.
acayip oldu yani.
<laughs>
Yani inan ki dehşet bir şey oldu Ayşegül Hanım.
Evet, şimdi çay şiirini okudum ya, oradan böyle ilham geldi artık. Ben durmam artık, sürekli yazarım.
Tamam.
<laughs> Kornişon turşu demişken, ondan sonra güzel güzel şiirlerden bahsetmişken ne yapalım, güzel bir eser daha dinleyelim mi yemeğimize geçmeden?
Evet, şöyle güzel. Tamam.
Kutumuzda pişmeye devam ediyor. Biraz sonra kornişon turşuyla salamura biberi ilave edeceğiz inşallah.
Evet, şöyle bir bakalım. Evet, zaten biliyorsun çok enfes bir yemek Ayşegül Hanım.
Gerçekten öyle.
Şöyle gördüğünüz gibi yani hiç anlatmaya gerek yok. Hakikaten çok güzel. Çok enfes bir yemek sevgili izleyicilerimiz. Siz de mutlaka evde yapın, <coughs> deneyin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ve yemeğimiz güzelce önce etimizi kavuruyoruz. Üzerine soğanlarımızı ilave yapıyoruz. Güzelce soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra üzerine havuçları ilave yapıyoruz ve yine kavurma devam ediyoruz. Ondan sonra baharatlarımızı tuz, karabiber, pul biber, içine az bir şey de kekik de içine ilave ediyoruz ve 2 yemek kaşığı salçamızı içine ilave edip kavurmaya devam ediyoruz.
Biberlerimiz.
Salçamızı biraz fazla kavurduktan sonra sıcak suyumuzu ilave ettik ve ondan sonra patatesimizi de içine ilave ettik ve biberleri içine ilave ettik. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi şöyle domateslerimizi de içine ilave ediyoruz. Ve şöyle kornişon turşuları da güzelce bir yıkayıp tekrar süzdükten sonra şöyle, evet, evet,
Evet, biraz yıkayın, tuzlu olabilir. Veya ne yapın, yemeğinize çok tuz ilave etmeyin. Öyle değil mi?
evet, aynen öyle.
O tuzunu oradan karşılayacaktır zaten.
Bunu oradan karşılayacak. Şöyle güzelce sadece bir karıştıralım. Çok fazla da sulu olmadı sevgili izleyicilerimiz.
Evet, kokusu buraya güzel gelmeye başladı <laughs> sevgili izleyenler.
Evet. Şöyle sufi tabağımız harika bir şekilde sevgili izleyicilerimiz. Hiç anlatmaya da gerek yok. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde robotumuz da pişmeye devam etsin. Ve en son aşama olarak biberlerimizi üstüne ilave yapacağız. Ve şöyle tekrardan robotumuzu kapatıyoruz.
Evet, şimdi ne yapalım? Kapağını kapatalım.
Yemeğimiz pişmeye devam etsin.
Evet sevgili güzel yemek, sen burada pişmeye devam et.
Evet, biz de burada pişirelim.
Biliyorsunuz yemeklerimizi evet sevgiyle böyle pişiriyor. Sevgimizi katarak onlara iyi davranıp güzel konuşacağız ki harika bir lezzeti olsun diye.
Evet. Evet.
Aletlerimiz o kadar güzel ki aynen hem açık havada hem evlerde hem köylerde, büyük şehirlerde, holdinglerde, abartmıyoruz kesinlikle, holdinglerde dahi her yerde kullanabileceğimiz aparatlar.
Evet.
Çok şanslıyız o yüzden.
Ama bu aparatların her evde olması gereken bir aparat gerçekten.
Evet, gerçekten öyle. Öyle.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, yemeğimiz pişti harika bir şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle ilk önce yemeğimizi şöyle bir kenara alalım.
Evet.
Abdullah Usta'nın sufi tabağı.
Sufi tabağı. Evet, şöyle biberlerimizden de sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi onları da en son aşama olarak şöyle kenarlarına döküyoruz.
Maşallah.
Gördüğünüz gibi şöyle bir süsleme olsun ve fazla bir şey de kullanmayacağız. Harika bir yemeğimiz oluyor. Mutlaka evde yapın, deneyin. Çok hafif ve pratik bir yemeğimiz sevgili izleyicilerimiz.
Sufi yemeği.
Evet şöyle.
Evet, sufi yemeği.
Derviş yemeği. <laughs>
Evet şöyle.
Ustamız yemeğini süslerken,
Gördüğünüz gibi sufi tabağımız harika bir şekilde şu anda hazır.
evet, börekler pişmeye de başladı zaten.
Ve onun üstüne şöyle biraz kaşar peyniri rendeleyeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz şöyle. <clears throat>
Kar yağıyor, kar.
Evet. Şöyle. Sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi. Evet şöyle fazla da koymaya gerek yok.
Kaşar peyniri o kadar seviyoruz ki artık suyla içeceğiz. Hakikaten öyle.
Evet aynen öyle.
Kaşar peyniri her şeye yakışıyor. Gözlemeler, börekler, poğaçalar, yemekler, fasulyeler, yani yakışmadığı bir şey yok. Bilmiyorum.
Bir de lezzet veriyor değil mi?
Eskiden kaşar peyniri var mıydı usta, bilir misiniz? Ben pek şeyim yok yani. Tabii biz şimdi var mıydı?
Vardı. Tabii tabii tabii.
Çok daha eskilerden.
Tabii, tabii, tabii. Sevgili izleyicilerimiz, güzel bir günün yine sonuna geldik. Gerçi hiç ayrılmak istemiyoruz ama yarın yine karşınızda olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, huzurlu kalın ve güzellikler içinde kalın. Herkese hayırlı akşamlar.
Ustamızın da mikrofonu anca bu kaşık olurdu zaten.
<laughs> Evet.
Eyvallah.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.